Bu imza ve tören önemli bir adımdır. Ermenistan'la gerçek anlamda iyi komşuluk ilişkileri kurmak istiyoruz.
İmza töreni de atılan adım da Ermenistan'la iyi komşuluk için önemli. Başbakan Erdoğan doksan dört yıl sonra gelen imza için ilk bu yorumu yaptı. Ama bununla kalmadı. Ermenistan'a iyi komşuluk için gereken şartı da hatırlattı.
Eğer işgal altındaki Azeri topraklarından Ermenistan çekilmediği sürece Türkiye'de bir defa bu konuda olumlu bir tavır içerisinde olamaz.
Erdoğan bu hatırlatmayı sadece Ermenistan'a değil, sınırın açılmasından kaygı duyan Bakü yönetimine ve Karabağ sorunu için çalışan Minsk grubu ülkelerine de yaptı. Hatta bu şart ortadan kalkmazsa parlamentoda kamuoyu da Ermenistan'la çözüme ikna olmaz mesajı verdi.
Son söz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Parlamentomuz bunları onaylamak için Azerbaycan-Ermenistan sorununda ne oluyor? Ona muhakkak bakacaktır. Kamuoyumuz da bu konuyu yakından izlemektedir.
Son sözü meclis söyleyecek ama ondan önce protokoller Bakanlar Kurulu'nda ele alınacak. Yani on iki Ekim Pazartesi hükümetin gündeminde bu protokoller olacak. Sonra meclise sevki gündeme gelecek. Ama Başbakan net bir tarih vermedi. Meclis takvimine göre protokol gönderilir demekle yetindi. Ve yakından izlenen sürecin önemli ayağı Türkiye-Ermenistan futbol karşılaşması. Karşılaşma ile ilgili en çok merak edilen soru, Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan Bursa'ya gelecek mi? Başbakan'a göre umut var.
Sayın Sarkisyan'ın maça geleceğini umuyorum. Ve kuvvetle de buna inanıyorum. Bu çok farklı bir, bu anlaşmaların imzalandığından sonra bir anlam da kazanır. Tam bir dostluk maçına dönüşür diye inanıyorum.
Ve o maçta gelirse Sarkisyan'ı protokolde ağırlayacak isim Cumhurbaşkanı Abdullah Gül. O da Ermenistan'la imzalanan protokolü değerlendirdi. İradeler sağlam olursa sonuç alınır dedi.
Zaman zaman zorluklar olacaktır ama niyetler ve iradeler gayet açık, sağlam olunca neticeye de ulaşılır. Ben biliyorsunuz giderken herhangi bir koşul zaten ileri sürmeden gitmiştim. Ee, ümit ediyorum ki Sayın Sarkisyan da aynı şekilde e, gelir.